Dostlar merhaba. Ankara'dan balık halinden hepinize sevgiler saygılar. Sabah beş buçuk civarı arkadaşlar. Bir bakalım fiyatlar ne durumda. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Selam Fuat Bey.
Abi kaç lira kalitelerimiz?
Bir buçuk mezgit.
Mezgitler bir buçuk. Kaç kilo geliyor abi bunun?
On iki kilo.
Selamünaleyküm. Vay maşallah emekçi abi.
Burada Samet Koçum burada.
Emekçi abilerim gelmiş.
Dayım bir tane dayım. Mezgiti görüyorsun değil mi?
Şahsiyetim var. He abi kaç lira abi bunlar?
on iki kilo bin beş yüz lira.
on iki kilo.
bin beş yüz lira.
Şunlar kaç lira abi?
O teki sana iki buçuk.
Barbun bunlar. İki buçuk lira.
Kırma tekir. Orijinal.
Tekir mi oluyor? Hay maşallah.
Evet.
Şöyle bir bakayım abi.
Gel.
Hay maşallah. Kalitenin tek adresi. Burada da var.
Barbun orada.
Bu barbun.
Bunlar barbun oluyor değil mi abi? Hay maşallah. Hay maşallah. Bunlar kaç lira abi? Bunlar üç bin beş yüz lira.
Bu da üç bin beş yüz.
Sardalya var.
Sardalyamız ne kadar abi?
Sardalya more. Haymana'nın yerli, orijinal.
Bin lira.
bin lira. Ay maşallah. Ba- şey var mı? Hamsi var mı abi sende?
Var, zırızık burada.
Ha bu tarafta.
Evet.
Buna kaç lira dedik abi?
Bu da iki bin beş yüz.
Oo hay maşallah. Hay maşallah.
Bak görüyor musun? Gel.
Kalite.
Kalite.
Abi taze maşallah ya.
Yo, geçen senenin abi.
<laughs> Hay maşallah abicim.
Bu da Bayram Bey'imiz.
Bayram müdürümüz burada. Bayram Bey gel Suat
Müdürüm.
Eryaman Göksu'da.
Bey.
Hay maşallah.
E, Göksu Balıkçılık şu an işletmesi bunun elinde. Ankara'da bir numara.
Doğru. İnşallah.
Buraya
<laughs>
Ama bir çıkışlar yapıyor. Çıkış. <laughs>
Abi dikkat edelim o zaman. A- abi palamut ne kadar?
Palamut var. Çift tane iki yüz elli.
Tane iki yüz elli. Hay maşallah.
Bir buçuk kilo.
Bir buçuk kilo gelir.
Taze.
Taze maş.
Don değil.
Aa, evet abi. Don değil arkadaşlar. Emekçi abilerimiz gelmiş.
İstavrit var.
İstavritimiz ne kadar abi?
sekiz yüz lira.
Bunun kilosuna kadar gelir abi şu.
on iki.
on iki kilo geliyor arkadaşlar.
Çinekop var. Sarı kanat.
Sarı kanadımız ne kadar abi?
dört bin lira.
Ay maşallah, ay maşallah. Bu da somonumuz ne kadar abi?
Yerli somon var. iki bin lira.
iki bin liraya da somon. Arkadaşlar bakın taze. Don değil bu malzemeler. Kalite. Abimiz süslü balıkçılıkta arkadaşlar. Abi isim neydi?
Ramazan.
Ramazan abimiz size gelirseniz yardımcı olacak arkadaşlar. Her çeşit malımız var.
Tahsin müdürümüz geldi.
Müdürüm selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı olsun.
Evet, sarı kanadımız da var şöyle.
Evet.
Şöyle bak.
Çok abi hepsi de kalite. Kalite dedim mi? <laughs> Abi var mı isteyen arzun?
Sağ ol Suat.
Hayırlı işleriniz olsun.
Kendine iyi bak.
Hayırlı pazarlar abi.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol Suat.
Arkadaşlar emekçi abilerimiz gelmiş. Şöyle bakın. Maşallah. Maşallah çok güzel balıklar gelmiş. Çeşit bol arkadaşlar. Şöyle baktığımızda burada abilerimiz alanlar var.
Ya müdür.
Çıkanlar var. Selamünaleyküm başkanım, hayırlı işler, kolay gelsin.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Nasılsın abi?
Tamam iyisin değil mi?
İyidir abi.
Ne var ne yok? Bugün var mı çeşit meşit bir şeyler?
Bugün çeşit sizde çoktu abi. İnşallah buralarda da <laughs>
Bize çok. Tatar! Biz yerlere de
çektim abi. İnşallah yayınlayacağız.
İnşallah.
Buralarda da var herhalde çeşitler.
Tabii bizim bizim müdür bey.
Merhaba abi, hayırlı işler.
Bu da bizim müdür.
Sağ ol abi, nasılsın, iyisin?
Seni görmek güzel.
Çekiyor ya bizi. Ee, Ulus, ne o?
Teşekkür ederim abi. Biz de emekçi abilerimizin sesi olalım dedik, geldik.
Evet evet evet. Ulus Ulus'a da gidiyor mu? Ulus'a.
Ulus'a gittim abi, Ulus'a da, ama burası daha uygun.
He. Tabii bura uygun. Bura emekçi yeri.
Emekçilerimiz burada.
Hep görüyorsun bizi.
Bura en uygun, Ankara'da en uygun alabileceğimiz yer burası.
Tabii tabii tabii. Bura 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 toptan.
Toptan.
Şu Kemal'i de çağır. Kemal'i de çek.
Kemal abi merhaba.
O da nakliyeci Kemal, nakliyeci Kemal.
Na <laughs>
Şurayı da çek. Şuraya.
Abi ah.
Çarpacak, çarpalama.
Merhaba abi, kolay gelsin. Kaç aldık da?
Vallahi hemen çarpılanlar beyler, çarpılanlar hemen.
Hayırlı işler. <laughs> Merhaba abi, hayırlı işler.
Marka geldi.
Kolay gelsin.
Tanıdın beni.
Ya tanımaz mıyım abi, kolay gelsin.
Kurbanlıkta.
Kurbanlıkta da tanıdım.
Çek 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 kameracı burayı da çek hemen.
Suat Pazar'da. <laughs> Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun. Arkadaşlar. Abi kolay gelsin. Abi hamsiler kaç liraymış?
Kalmadı abi bura. Bura kalmadı.
Hep satıldı mı? Maşallah. Maşallah. Hayırlı işler abi. Arkadaşlar maşallah. Alım satım güzel. Alım satım güzel. Kaliteler burada.
Götürür bak, seher vallahi götürür bunu.
Başkanım balıklar kaç lira? Selamünaleyküm. bir lira mı şura?
Tekir bin lira, tekir bin lira.
Tekir bin lira. Bunlar kaç lira dayım?
Bir buçuk, bir buçuk.
Bunun ismi neydi abi?
Bunun ismi İskorpit.
İskorpitler. Yanında var değişik bir şey.
Yerli bu, yerli.
Hay maşallah, hay maşallah. <laughs> A- abi palamutlar kaç lira?
Kasa bir buçuk, kasa bir buçuk.
Kasa bir buçuk. Ay maşallah. Kaç kilo gelir abi?
Kasa bir buçuk palamut, beş yüz, mezgit beş yüz.
Mezgit beş yüz diyor.
Mezgit beş yüz.
Şunlar mı abi mezgit dediklerimiz?
Evet, evet.
Şöyle bakın arkadaşlar. Hepsi taze maşallah.
Çinekop bir buçuk, mezgit beş yüz, sekiz bin lira. Beş, on, on beş yani öyle düşün.
Bak burası da Marmara balıkçılık arkadaşlar.
Takım alana iki buçuk lira.
Ay maşallah. Başka çeşidimiz var mı abi? Daim hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Tostçu abimiz de gelmiş. Selamünaleyküm abi. Emekçi abimiz burada. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
İyi abi. Kaç liraydı abi? Bir de alalım fiyatını. Tostumuz ne kadardı? Kaşar sucuk yetmiş lira. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Arkadaşlar görüyorsunuz maşallah her çeşit mal var. Ana bu ne la başkanım. Abi bunlar kaç lira abi kilosu? Arkadaşlar şöyle altı yüz elli lira. Ay maşallah. Abi şu büyük balıkların da fiyatını alabilir miyim sana da?
dört yüz elli.
İsim ne bu, ne abi? Levrek diye geçiyor arkadaşlar. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlar burası Ankara Toptancı içerisinde balıkçı en ucuz alabileceğiniz balık yeri arkadaşlar. Bunlar da en ucuz.
Kameraya bakayım iki saniye.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Başkanım şunların fiyatı nedir abi?
Bunlar somon abi iki bin dört yüz lira.
Somon iki bin dört yüz. Bu kasayla mı iki bin kilosu?
Evet abi. Kasası abi.
Kasası iki bin dört yüz. Kaç kilo geliyor?
on iki kilo.
on iki kilo.
on iki kilo.
Evet. Şunlar kaç lira abi? Bunun kilosu.
Bu lüfer yavrusu abi.
Lüfe.
Çinekop.
Evet.
Bunlar üç buçuk lira. Şurada sarı kanat var, dört bin lira o da. Lüferin bir küçüğü.
dört bin lira. Kasasından bahsediyoruz.
Evet.
Doğru mu? İs-
yirmi kilo var bunda. yirmi.
Abi şey, şey var, hamsi göremedim. Var mı hamsinin? Bitti mi?
Hamsi burada abi.
Sattık mı?
Hamsi kalmadı, bitti.
Kaç liraydı?
İşler iyi.
Hay maşallah.
Hamsi iki bin lira.
İnşallah daha çok gelecekler. Abi burayı pek bilmiyorlarmış.
İnşallah.
Çekiyorum, geliyorlar.
Tabi tabi abi.
Abi hayırlı işler. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Şu adamı çek abi bak.
Kolay gelsin.
Yıllarını vermiş ama bir şey bulamaz.
Merhaba abi. Hayırlı işler. Kolay gelsin abi. Hayırlı pazarlar olsun. <laughs> Arkadaşlar fiyatlara devam. Aa bak burada da bir şey. Başkanım bunlar ne kadar fiyatları? Arkadaşlar bakın şu biraz küçük. Şurada da büyükleri var. Oo. Burada kocaman balıklar var gene. Başkanım bu kaç lira şu büyükler? Başkanım kolay gelsin. Şunlar kaç lira? Arkadaşlar bunlar da üç yüz liraymış. Şöyle elimi göstereyim. <laughs> Siftahımı şöyle atayım. İstanbul balıkçılığa gelirseniz abimiz en uygun fiyatı verecek.
Öyle. TikTok atıyor mu TikTok?
Ha. Bu YouTube'da, bizim bu Suat Pazar'da.
YouTube kanalın mı var?
Evet abi.
Ee.
Hayvan pazarı, balık pazarı YouTuber'ım abi.
YouTuber mısın? Ee, para kazanacaksın.
Ha. İnşallah size de müşteri getiriyor.
Müşteri mi getiriyorsun?
Hayırlı işler.
Hadi sağ ol.
Kolay gelsin. Var mı başka?
Kaç bin, kaç tane takipçim var?
Göstereyim birazdan abi. Şunu kapatayım geleyim sana, olur mu?
Çok mu? Bak şunu göster, şunu çek. Serdar, bak arkadaş YouTuber, senin bütün müşteriler buraya gelecek.
Hayırlı işler abi.
Aboneler hep buraya gelecek.
Kolay gelsin. Emekçi abilerimiz iş başında. Hayırlı işler abi.
Biz sokağa düştük gecenin bu yarısı.
Ya abi siz on ikide açıyorsunuz değil mi abi burayı?
Evet, on ikide açıyoruz.
Allah kolaylık versin. Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Arkadaşlar bunun fiyatını da aldık. Böyle değişik balıklarımız var mı? <laughs> <laughs> Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Balıklarımız ne kadar abi şunlar?
Bir buçuk.
Bir buçuk lira. Hamsi ne kadar abi?
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın sen?
Hamsi bin yedi yüz elli.
Hamsi bin yedi yüz elli.
Aa, Ankara eski Ankara değil.
<laughs>
Çok şey değişti.
Eyvallah, eyvallah. Karadeniz hamsiden bahsettik değil mi abi?
Karadeniz, Karadeniz, Karadeniz.
Abi şunun kilosuna kadar ya. Şu değişikmiş. Abi arkadaşlar bu ne böyle? Upuzun bir balık gördüm. Kılıç balığı gibi. Bu neymiş böyle ya? Abi bunun ismi ne ya? Kılıç balığı değil mi? Başkanım kılıç balığı kaç lira? Bunun kilosu? Hay şahsiyeti var orada. <laughs> Kılıç balığını gör arkadaşlar maşallah. Aday bunun kilosu kaç liradır?
Bilmiyorum baba ya, ben de alacağım da.
Allah Allah. Abiler ilgilenmiyor. <laughs> Hadi kolay gelsin. Allah arkadaşlar. Değişik değişik balıklar var. Şu nasıl bir şeymiş ya? Abo tırt, bak sırtı bayağı tırtıklı. Şöyle bakayım da. Hay maşallah. Arkadaşlar çok güzel balıklar var. Çeşitler bol arkadaşlar. Burada bulamazsanız Ankara'nın toptancısı burası arkadaşlar. Kolay gelsin. Bakın. Ay maşallah. Hep taze arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani bunlar tutulmuş. Gelmiş direkt. Şey değil, don değil arkadaşlar. Bakın. Tazeliğini görün şöyle. Bayağı taze. Taze balıklar. Başkanım hamsinin kilosuna kadar abi? Kalmadı mı? Kaça verdiydik abi? Kalsa hayırlı işler abi, kolay gelsin. Arkadaşlar beş buçuk gibi geldim. Şeyler kalmamış. Hamsiler tükenmiş. Hamsiler tükenmiş. Böyle.
Yazdım. Oraya yazdım.
Aa, orada değişik bir balık var ya.
Paleti getirme paleti. Kalkan. Yazar. Biri kalkan yazar.
Başkanım şu kalkanların kilosuna kadar.
Abi şimdi fiyat verecek abi.
Ha, şimdi verdi.
Recep'e iki tane yazdım. Şimdi fiyat verecek abi. Fiyat burada, şimdi fiyat verecek.
Tamam abi.
Oradan değil. Gel şuradan aç.
Abi. Bunun da sırtı sivilceli gibi geldi arkadaşlar. Bu nasıl bir balık ya? Vallahi ben değişik geldi bana arkadaşlar.
Gel şuradaki.
Oy oy.
Maşallah, vay maşallah.
Maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah.
Resmini çek, resmini.
Ay maşallah.
Aa, akşam haberlerdeyiz.
<laughs>
Vay yavrum var, vay yavrum var. Kalkancılar. Aa.
Arkadaşlar bura komple kalkan gelmiş buraya.
Direkt.
Bu da yeni, yeni balıkçılıkta satılıyor arkadaşlar.
Bir fiyat alacağız da hepsini açacaklar herhalde arkadaşlar. Bir açsınlar. Abim fiyat verecekmiş.
Ay yavrum vay vay yavrum vay.
Ay maşallah. Yani kalkan balığı gerçekten kalkan.
Ay yavrum vay. Açmayın. Tamam şu dört tanesi kalsın. Dört tanesi kalsın. Tamam. Ha beş tane şu kalsın.
<laughs>
Şeyi getir, hortumu getir, hortumu.
Arkadaşlar ufaklı büyüklü bak. Ufakları da var, büyükleri de var.
Cengiz gibi yaptın hadi. Hortumu getir.
Başkanım kaç lira dedi? Başkanım kilosuna kadar dedik abi bunu.
Satılık değil abi, bunlar satılık değil.
Eyvah. Hadi hayırlı işler abi, kolay gelsin. Abim satılık değil dedi. Aa.
Oğlum bak sen bak ben ben oğlum. Resmini çek. Aa, kalkanı gördün mü?
<laughs>
Köye göndereceğim seni köye.
Almayacak abimin bu satış taktiğiyle alır arkadaşlar. Maşallah. Abim güzel satacak bak. Ana Balkanlar. Bir, sonra bir daha gelelim arkadaşlar. Bir fiyat verecek arkadaş. Abimiz şu an yok dedi ama muhtemelen birazdan gelir. Biz devam edelim. Başka nelerimiz var? Böyle değişik. Oo, hay maşallah. Hay maşallah. Bu ne abi la? Bu ne abi la? Arkadaşlar tazeliğini görüyorsunuz maşallah bu. Abim telefonla konuşuyor da. Dayı bunlar ne kadar? Şu kilosu?
yüz yirmi.
Kilosu yüz yirmi lira değil mi abi? Şunlar kaç lira abi? Şu büyük değişik bir balık var.
Turna abi o.
Turna mı? Onlar ne kadar abi?
iki yüz lira on kilosu.
Şu da aynı değil mi? Şu da turna abi.
Evet.
iki yüz lira. Hamsi var mı abi?
Yok.
Genelde orada bitmiş hep hamsiler de. Sizde kaç liraydı abi kilo?
Bizde de bitti abi. Bilmiyorum abi, ben yeni geldim zaten.
Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar fiyatlarını da aldık. Devam ediyoruz. Turna, şunlar turnaymış arkadaşlar şu. Ay maşallah kocaman ya. Ve balık halinin sonuna geldik arkadaşlar. Oo bak şunlar da büyükmüş. Emmi şu, şunun adı ne şu balığın? Kaç lira bunun kilosu? Bilmiyoruz mu? Karagöz diyor onu. Karagöz balığı da var.
Şöyle bakın. Hamsiler bitmiş arkadaşlar. Hamsiler beş buçuk gibi geldim şu an. Hamsiler bitmiş. Bu balık haline geldiniz arkadaşlar. Şu yan tarafta sebze halimiz var arkadaşlar. Gelirseniz balık hali böyle. Hemen hemen on üç on dört tane peron var. Emekçi abilerimiz gelmiş. Arkadaşlar hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Şu kalkanın en son bir fiyatını alabilir miyim? Kamerayı kapatıp bir deneyeceğim arkadaşlar.
Denizler direkt.
Fiyatı belli değil diyorlar arkadaşlar. Ben onu anlamadım ya. Nasıl oluyor bu iş?
Ne oluyor burada dayı?
Aa.
Evet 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 ses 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 ses. Okey. Okey. Canlansın. Sen de abime ver bir bekle bir canlansın. Ay yavrum vay vay yavrum kalk hadi. Evet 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 direkt kanala direkt. Bir tane göre gibi bir tane gözü para nasıl olsun ha? Bir çek sana nasıl oluyor?
Arkadaşlar kalkanlarda sekiz yüz lira diye bir fiyat aldım. sekiz yüz liraymış. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Emekçi abilerimize gelmiş. Malları inşallah bitirirler. İyi günler arkadaşlar.